sekiz milyar insanlık. Emekleri boşa gidiyor, paraları boşa gidiyor, sağlıkları boşa gidiyor, enerjileri boşa gidiyor, her şeyleri boşa gidiyor. Peki nasıl doluya gidebilir? İnsanları siz Allah yolunda çalışmaya yönlendirirseniz, dersiniz ki bakın siz Müslüman olan insanlarsınız. Biz de öyleyiz elhamdülillah. Rabbimiz bizden kulluk bekliyor. Sen nasıl ki evladına karşı bir sorumluluğun var, bir anne düşünün, bir baba düşünün. Ne diyor ebeveynler? Benim çocuğuma karşı bir sorumluluğum, mesuliyetim var diyor. Bebeğine karşı mesuliyeti var, gece yatmıyor, çocuğuyla ilgileniyor. Veya çocuğu büyüdü, okul hayatıyla ilgileniyor. Ona yemek yapıyor. Neden yapıyor? Çünkü çocuğuna karşı bir sorumluluğu, bir mesuliyeti olduğunu biliyor. Ama insanların farkında olmadıkları şey Allah'a karşı da bir sorumluluğunun olduğunu bilmiyor. İnsanlara bunu hatırlatmamız gerekiyor. Diyeceğiz ki sen Müslümansın. Senin Allah'a karşı bir mesuliyetin var. Bir sorumluluğun var. Nasıl ki ailene karşı sorumluluğun